Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Enbiya suresinde inkar edenler göklerle yer bitişikken bizim onları ayırdığımızı ve diri olan her şeyi sudan meydana getirdiğimizi görmediler mi? Hala inanmayacaklar mı? Denilmişti 30. ayette ve 31. ayete gelmiştik. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealnâ fil ardı revâsiye en temîde bihim ve cealnâ fîhâ ficâcen subulen leallehum yehtedûn. Sadakallahu azim. Ve cealnâ fil ardı revâsiye, biz dağlar var ettik yeryüzünde. En temîde bihim, sarsmasın diye. Yani depremlerde de insanlar dağlık bölgelere yerleşirler. Yani deprem istenmeyen bir şeydir ama bir açıdan da yani insanların tedbir alması gerekir. Söylersiniz kolay kolay tedbir almazlar ama deprem olunca hemen dağlık bölgelere yerleşmeye başlarlar. O da iyi yönüdür işin. Hani sonraki nesiller için daha emniyetli mekanlarda insanlar yaşamaya başlarlar. وَجَعَلْنَا ف۪يهَا فِجَاجًا سُبُلًا, geniş yollar, geniş halde olan yollar var ettik. O dağların civarlarında, yani o geçişsiz değil yani sonuçta dağlara bakıyoruz ya, burada biz yol alamayız diyoruz ama yol alınıyor. Yani dağlardan da yollar edinebiliyor insanlar. لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ, umulur ki onlar yollarını bulabilirler diye biz orada diyor geniş yollar da var ettik diyor Rabbimiz. Yolda bir nimettir. Buna dikkat çekilmiş. Ve cealne semâe sakfen mahfûzâ, korunmuş bir çatı yaptık göğü diyor Allahu Teala. Yani dünyanın üzerinde yer alıyor. Korunmuş, hani şeytanlardan korunmuş anlamına da gelebilir bu. Yani şeytanlar meleklerden bilgileri çalamıyorlar, cinler çalamıyorlar. Onlar engelleniyorlar anlamına da gelir. Diğeri de hani gök üzerimize düşmüyor. Allahu Teala onu orada tutuyor. Rahat rahat yaşıyoruz yani. Yoksa hani bir sürü gezegen var, yıldız var. Bir o çarpsa, bir o çarpsa zaten paramparça olacağız. Çok küçük dünya. Allahu Teala onları korunaklı bir şekilde tutuyor. Ve hum an ayatiha mu'ridun. Onlar Allah'ın ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Allahu Teala şimdi burada evrendeki ayetlerden bahsetti. Gökten bahsetti, dağlardan bahsetti vesaire. Bunlar Allah'ın ayetlerinden yüz çeviriyorlar diyor. Bunlar hep Rabbimizin aslında varlığına deliller. Onun bize verdiği nimetlere deliller. Ama işte bilim adamı diye bildiğimiz kimselerin epey bir kısmı da inkarı seçiyorlar. Bunlardan ibret almıyorlar. İnceliyorlar, inceliyorlar. Her incelemelerine şaşırıyorlar. O korkunç bir düzen var yani.
Ama orada işte ya bunu bir yaratan var, buna bizim şükretmemiz lazım, kul olmamız lazım deme kısmına gelince epey bir insan şeytana uyuyor. Kulluğa yönelmiyor yani. Allah'ım çok şükür sen bize bu nimetleri verdin, yapmıyorlar. Ve huvellezî halakal leyle ven nehara. Rabbimiz yine nimetleri sayıyor. O diyor geceyi yarattı, gündüzü yarattı. Niye geceyi önce söyledi? İslam kültüründe gece önce geliyor. Mübarek Cuma akşamı dediğimiz zaman bizim Perşembe akşamı oluyor. Perşembe akşamı biz mübarek Cuma akşamı diyoruz. Bundan dolayı işte akşam namazıyla beraber ertesi gün başlıyor. Önce gece geliyor, sonra gündüz geliyor. Şöyle de yorumlanıyor. Allah-u Teala'nın aydınlatması sonra oldu bu evreni. Önce her şey karanlıktı. Allah-u Teala sonra yıldızlar var etti. Bu evrenin aydınlanması sonraki meseledir. Ondan dolayı önce gece sonra gündüz söylendi. Ve şemse vel kamer. O güneşi yarattı ve ayı yarattı. Kullun fi felekin yesbehun. Onların her biri bir yörüngede hareket etmektedir. Tek yörünge söylüyor burada ama hani ikisinin yörüngeleri ayrı ayrı. O kastediliyor. Yani işte yetimleri topladık ve onlara elbise giydirdik dediğimizde işte ne kadar yetim topladıysak hepsine bir tane elbise giydirdik anlamına gelmiyor. Her birine birer birer giydirdik. Buradaki de böyle. Allah-u Teala onları diyor bir yörüngede yüzüyorlar. Yani her biri kendi yörüngesinde ayrı ayrı yüzüyor anlamında. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Senden önce hiç kimseye biz şey vermedik, ebedilik vermedik. İşte Hızır'ın mesela hala ölmediği söylenir. Yani Kur'an-ı Kerim böyle bir şey anlatmıyor ama yaygın böyle bir şey vardır. Kanaat, Hızır yaşıyor yani diye. Bazıları böyle ayetlere delil getirirler. Bak burada senden önce kimseyi ebedi kılmadık diyor. O zaman Hızır'ın ölmüş olması lazım diye. Ama Hızır mesela kıyamet sırasında ölse ya da kıyametten 5 dakika önce ölse yine o ebedi olmamış olur. Dolayısıyla bu ayet kuvvetli bir itiraz olmaz. Daha kuvvetli itirazlar bulmak gerekir. Efe in mitte fehumul halidun. Sen ölsen onlar ebedi mi kalacaklar? Yani inkarcılar. Siz inkarda diretip duruyorsunuz. Peygamberle mücadele ediyorsunuz. Müslümanlarla mücadele ediyorsunuz. Siz sanki ebedi mi kalacaksınız burada? Bu dünyada siz de gideceksiniz. Sonra hesap günü var işte. Hesap vereceksiniz yaptıklarınızdan, yaptığınız kötülüklerden. O da ebedi kalmayacak. Peygamber de vefat edecek ki vefat etti aleyhissalatü vesselam. Siz de ebedi olmayacaksınız. Siz de öleceksiniz.
Sonra bir kural, yani yaygın bilinen küllü nefsin layıkatül mevt. Her nefs ölümü tadacaktır. Acı bir tat yani ölüm, insanlar üzülüyor bir yakını vefat ettiğinde. Ama böyle Allah-u Teala kural koymuş. Herkes ölecek yani. Bu her nefis ölümü tadacaktır ayeti İstanbul'da Zincirlikuyu mezarlığının girişinde kocaman yazılı. Orası da lüks bir semttir yani Etiler'in girişi orası. Bir ara Türkiye'de gündem olmuştu o yani. Bu yazıyı kaldırın ya, rahatsız oluyoruz demişlerdi. Orada çok trafik sıkışıyordu. O yazıyı izleye izleye gitmek zorunda kalıyorlardı. Tabii yani insanlar dünyaya meyledince rahatsız oluyor ya. Niye ölümü hatırlatıyorsun bize, bak eğlenecektik burada filan. Öyle gündem yaptılar. Kaldıralım, böyle önemli gazetelerde yazılar çıktı ama Allah'tan şey yapmadı. Diyanet umursamadı. Kaldırmadı yani. Ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne. Biz sizi imtihandan geçiririz. Allah-u Teala tabi imtihanın sonucunu bilir. Bizim için ortaya çıkar mesele. Yani biz şerri mi tercih ediyoruz, hayrı mı? Biz görmüş oluruz. Biz diyor sizi sınavdan geçiririz, şerle de sınavdan geçiririz, hayırla da. Hayır dedi yani iyi şeyler de verir Allah-u Teala, iyi şeyler de karşımıza çıkar. Onlar da imtihana dönüşür yani. Hayır hasenat yaparız. Ondan sonra şeytan bir dürter, hadi riyakarlığa teşvik eder. Ne oldu? Bolluk içerisinde insanlar imtihanı kaybetti gibi. Ya da Allah-u Teala mal verir, mülk verir, makam verir. Onunla da imtihan eder. Bunlar iyi şeyler, mal, mülk. Mesela hayırdır Arapçada mal. Hayır iyilik demek. Aynı zamanda mal demek. İngilizce'de de öyledir. Good hem iyi demek hem de mal demek yani. Allah-u Teala verir nimetleri, bununla da imtihan eder. Şerle de kötü şeyler, isyancı kimseler, asi, işte günahkar, şirke davet eden, günah çağıran kimselerle de imtihan eder. Yani her halükarda imtihan var, hiç kaçış yok. Karşımıza kötü şey çıksa da sınavdan geçiriliyoruz. İyi şey çıksa da karşımıza sınavdan geçiriliyoruz. Ve ileyna turcaun, bize döndürüleceksiniz. Yani ey insanoğlu tercihini yap. Cennete gitmek istiyorsan hayır işleri yap. Sınavı geç, cennete git. Kötü şeyleri tercih edersen de bak bize döndürüleceksin. Onu bil ki bunun hesabını vereceksin anlamında. Ve izâ ra'âkellezîne keferû, kafirler seni gördüğünde in yettehidûneke illâ huzuve, seninle alay ederler. Bu hani günümüzde de insanlara İslam'ı anlattık. Bunlar bizi alay edebilirler bizle. Öyle bir şeyle kötü bir durumla karşılaşabiliriz. Bu durumda yapmamız gereken, ya benim de izzeti nefsim var. Ben bir söyledim, o pişman oldum. Pişman olmayacağız. Buna alışık olacağız. Yani İslam'ı anlattığımızda, gel Müslümanca yaşa, bu yaptığın yanlış falan dediğimizde hakaretle karşılaşabiliriz. Ne yapalım? Sabredeceğiz yani. Müslümanlık biraz da bunu gerektiriyor. Kötü durumlarla karşılaşabiliriz. Daha kötüsü de olabiliyor. Yani İşte Filistinler kendi memleketlerinde yaşıyorlar, dinlerine bağlılar. Mescid-i Aksa'da rahat rahat namaz kılmak istiyorlar. Ama olmuyor. Alayı bırakın, öldürüyor yani İsrail. Daha kötü imtihanlar da var. Daha zor imtihanlar da var. Allah korusun. Ehezellezî yezkuru âlihetekum. Sizin ilahlarınızı anan bu mudur? Diyorlar. Buradaki anmak yani zikir iki anlamda da kullanılıyor. Bir güzel bizim bildiğimiz zikir yani. Subhanallah. Allah eksikliklerden münezzehtir. Eksikliklerden uzaktır. Elhamdülillah, övgü Allah'adır. Allahu Ekber. Allah büyüktür. Bunlar zikrin güzel anlamları. Bir de kötü anlamda da kullanılıyor. O da işte diline dolamak anlamında. Yani bu bahseden o mu? Bizim ilahlarım, sizin ilahlarınızdan bahseden o mu diyorlar. Burada bahseden kötü bahseden anlamında. Yani Peygamberimiz ya bunlar nedir? Bunlar tapılır mı ya? Ağaçtan put yapmış, helvadan put yapmış, ne saçmalık falan diyor muhtemelen. Müslümanlar da böyle diyor. Bunlar da rahatsız oluyorlar ondan. Sen niye bizim putlarımızı eleştiriyorsun diye. Yani insanların batıl inançlarına saygı göstermeli miyiz? Ya biz eleştiririz, deriz ki bu yanlış yol. Yani tuttuğun yol yol değil senin yani. Bu seni bu yol cehenneme götürür diye o batıllık üzerine vurgu yaparız. Yani illa sövmemiz gerekmiyor ama eleştirmekten de vazgeçmeyiz yani. O senin inancın, seninki de sana göre doğru falan değil. Yok, o yanlış yani. Onun bir fırsatını bulup söylemek lazım ki o adam doğru yola gelsin. Yoksa herkes kendisini doğru yolda zanneder. Yani İslam'ı kime tebliğ ettik şimdi? Ve hum bi zikrir rahmanihum kafirun. Onlar Rahman'ın zikrini, yani Kur'an oluyor burada, Rahman'ın kitabını inkar eden kimselerdir. Peygamberi de inkar ediyorlar. Allah'ın kitabını da inkar ediyorlar. Allah nasip ederse sonraki dersimizde 37. ayetten devam ederiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.